Evet, Hello Neighbor'daki hızlı Foxy hepiniz biliyorsunuz abi. Kendisi eşeğin teki ve geçen videoda izlediyseniz, hatta bugün attığım videoda izlediyseniz Fredbear'ın, hızlı Fredbear'ın şey halini yapmıştık. Hızlı halini, tek oda halini yapmıştık. Tek oda halini yapmıştık ve onun Foxy halini oynayacağız bugün ve aynı zamanda kayıt alacağım. Yani aynı zamanda yarının videosu olacak bu. Ama tabii bu yayında izlediğiniz gibi olmayacak. Videoda daha böyle editli, komikli, bir anda kesilmeli falan onlar olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz aynı anda kayıt alacağım yani arkadaşlar. Her şey anladım ama kapıdan neyse değil mi? Aynen öyle. Bir editler varsa bir editlere bakalım arkadaşlar. Ondan sonra geçelim. Dediğim gibi aynı zamanda kayıt alacağım ve yarın bu videoyu atacağım. Galatasaray maçı var, ona yetişmem lazım. O yüzden ekstra şimdi maçtan sonra video çek falan, onunla uğraşamam kardeşim. O yüzden şey yani bir yuukrp yazalım bakalım editler meditler var mı abicim? Editler var mı, güzel editler bakıyorum. Evet, bugüne baktığımda 2 dakikalık bir video vardı, o edit değil galiba. Bir tane gördüğüm bir edit ekliyorum şimdi, tamam mı? Aralarında... Oha bu ne lan, Skibidi tuvalet editi yapmış adam bayağı izlenmiş. O zaman şunu aldım abi.
Aha
Bakalım nasıl bir edit. Boom, boom.
burada. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun oğlum?
Klip mi koymuş yoksa edit?
Al ben de zıplarım.
Klip koymuş. Adam klip koymuş abi. Neyse like attım. Like attım. Yok, edit varmış.
Ne yaptım?
Anlamadım, edit var mı yok mu, neyse tamam, bu arkadaşlar like attık. Kıyamet 34-21'e like attık abi. Bir edit daha bakıyorum. Bekle. Bir edit daha bakıyorum. Tabii kısa olması lazım. Uzun editler var hep. Edit, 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 edit. Lütfen güzel bir edit göreyim artık. Ve aha, bunu izlemiş miyim lan?
Ya bu sesler ne aga?
Ne oluyor? Ama burada telif var.
Bu kapıyı açmalı mıyım? Merhaba.
Evet. Aynısını şimdi bugün yaşayacağız arkadaşlar. Aynısını yaşayacağız bugün. Hazır mıyız? Hazır mıyız abi? Aynı değil mi? Aynı zamanda kayıt alacağım ve bunu yarın atacağım.
Evet, hello.
Like'ları atın siz. O zaman biz başlayalım. Kaydı da başlattım. Sonradan giriş yaparım ben buna. Abi bakayım kameranın yeri iyi mi? Hı. Okey. Let's go derim. Ben buna let's go derim aga. Chat'i kapatacağım çünkü videoda olacağım içine. Evet, yine geldik. Evet, yine geldik buraya. Benim telefon şöyle bir dakika. Şunu bir açalım abi. Şöyle bir yollayalım şunu. Hatta onu alalım ya. Fred Foxy'ye fırlatırız. Artık şimdi Fox... Neyse, bunları normal karşılıyorum ben. Bunları normal karşılıyorum. Bavulumuzu açalım. Şöyle bir teleskopumuzu alalım. Dur lan, teleskop fırlatma. Dur dur. Teleskopumuza bir Foxy izleyelim. Foxy ne yapıyorsun lan? Nasılsın oğlum sen? Bayağıdır görüşmüyoruz kanka seninle. Sen gidiyor. Oo!
Evet, videonun başına güzel bir klip çıkardık abi, tamam. Şimdi aga, Foxy ne yapıyorsun bilmiyorum ama bunu sana fırlatabilirim lan. Gel lan, gel lan, gel lan. Durmuyor abi, yok durmuyor. Onu fırlatınca durmuyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız, bunu nasıl yeneceğiz ya? Bu oyunda bu arada nasıl kazandığımı da hatırlamıyorum tabii. <laughs> Onu söylemek isterim. Bu evde bir gizem var mı acaba bilmiyorum da. Lan Foxy gel lan buraya. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Aa, gelemezsin işte. Oo! Aa, gelemiyorsun değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Tipsiz seni. Nereye gidiyorsun? Tamam sen oraya git, ben de evine gideyim senin. Nasıl? Aa, git! Evet, Foxy çok sinirli. Arabadan bir şey alabilir miyim? Bak Foxy kardeşim, bak seninle konuşabiliriz. Seninle anlaşabiliriz. Ben sana yardım etmek için bro. Bu adam durdurulmuyor abi. Bu kutuları niye koymuş? Bir işe yaramıyor abi. Şuradan gizemli bir şeyler çıksın ya. Ben televizyon atacağım kafana. Gel buraya. TV man gel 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 gel. Gel hadi gel. Ha ne oldu? Ne oldu? Öyle işte elektrik sesleri gelir. Kardeşim bana burada bu haritada ne yaptı biliyor musun? Neyse söyleyemiyorum ama aynısını sana yapmaz ama gel buraya. Dur editte daha güzel olacak. Abi postacı, ben posta gelmiş mi ona? Gelmemiş. O zaman ben senin evine girerim. Ben sonra evine girerim. Çünkü evinden almam gereken bir şeyler vardı galiba. Ses verdim yanlışlıkla. Yanlışlıkla ses verdim. Şimdi evin içinden bir şeyler alacaktık. Öyle hatırlıyorum. Yani bayağı bir gün geçmiş gibi ama <laughs> dün attım yani videoyu. Kanka ama senin gitmen lazım. Foxy git ki evine girebileyim ben seni ya. Aslında seni buraya çeksem sen buradan saldıramazsın lan bana. Değil mi? Abi gel buraya gel bakayım. Ha, atla! Uçuyor. Abi gelmemen lazımdı. Oğlum uçuyor ve gelmesi lazımdı, evet. Foxy evin içinde misin lan? Aa, uyuyor. Uyuyor lan. Foxy uyuyor. Şu taşı ver bakayım. Uyuyor mu lan şey? Neyse dur şunu alayım da öyle. Bekle, ben seni, amacım rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil. Sadece şunu almak. Heh tamam. Gelmişken aga ben şunu da alsam. Heh şunu da al. Lan sen uyuyor mu lan? Lan sen uyuyor mu lan? Eşek al lan şu taşı kafana. Ben alacağımı aldım abi, önemli değil benim için bak. O zaman şunu şuradan bir açalım. Aha tamam, buna artık ihtiyacımız yok. Fırlat abi. Foxy yine mi uyuyor? Yok, ses geliyor. Ama ne yapıyor? Flash mı? Oo! Kapıyı kırdı oğlum adam. Adam modemi söktü. Oğlum bak elimdeki bu lockpick ne işe yarıyor biliyor musun? Bu lockpick'i alacağım şimdi sen... Öyle bir şey yapmıyor. Özür dilerim, beni dinliyor ve duyuyor galiba, beni duyuyor. Abicim bak şimdi ben sakince şuraya gideceğim ve orayı açacağım ve oranın içinden geçeceğim ama senin tabi gelmemen lazım. Beni görmemen lazım. Sen orada araba...
Bu adam arabadan ne istiyor? Aa, buraya dönme ama, buraya dönme. Şunu açayım ben 2 dakika hızlıca. Tamam, gir abi. Küreği ver abi. Şunu da abi şimdi ne yapabilirsin? Mesela elimde bu pompalı varken beni kim durdurabilir? Beni kim durdurabilir? Gel buraya gel. Beni ki... Gelir misin abi? Burada iki havalı söz ediyor. Beni kim durdurabilir? Ya sen eşek misin?
Hey.
Gel buraya gel. La sen iyi misin değil misin yani? Elimde pompalı varken beni kim durdurabilir? Gel buraya gel gel gel. Galiba tutturamadım. Kardeşim bu elimdeki pompalı var ya. Bak o! Pompalı attım korkak konuşmayı unuttum korkudan. Kanka şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Al lan. Al lan. Al. Patates atıyor lan, bu nasıl silah? Birisi de tutsun at. Kardeşim ben işimi yapmaya gidiyorum. Ben şimdi öncelikle şu anahtardan bir kurtulabilir miyiz ya? Ben Ronaldo musun oğlum sen? Kanka sen öyle bir takıl, ben şu anahtarı bir Tamam. Çok çok bağırdım, çok bağırdım, çok bağırdım ve komşularım şüphelenecek benden abi. Bu adam niye bağırıyor? Ama bağırmam normal değil mi? Şu adam baksanıza eşeğe benziyor. Bak uçmaya çalışıyor. Gelemezsin oğlum buraya sen. Bir somon ekmek yesen yine... Her şeyi anladım. Çiti anladım, evi anladım, şu elektrik panosunu anladım da o arabadan ne istediğini bana bir söyle ya. Şimdi aga benim... Dur şuraya ses versem. Aa, evin yukarısına gelemezsin yani. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kral? Oo. Allah yardım etsin. Lütfen sakin ol ama. Ben gizlice bir iş yapmaya çalışıyorum orada. Allah. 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 Gelme, gelme. Ha ne oldu? Ne oldu? Gelemezsin zaten, gelemezsin zaten. Ha, gelme, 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 gelme. Gelemezsin ama gelemezsin. Anahtar, enektar, enektar. Açtım, açtım. Tamam açtım. Artık bu anahtara ihtiyacım yok ama yine şurada dursun. Ne olur ne olmaz. Şimdi bu levyeyi ne yapacağım biliyor musun? <laughs> Gel buraya. Hayır. <laughs> Hayır onu yapmayacağım, onu yapmayacağım. Dur. Ne yapacağım ben bunu, ne yapacağım biliyorum abi. Bunu alacağım. Şuraya levyeye kürek kaz... Bu adam ne diyor? Biri açıklayabilir mi ya? Abi şu arabayı sürsen. Sen ne yapabilirsin bana ama gelme bak lütfen sakin ol. Sakin ol tamam bak. Ben amacım zarar vermek değil ama amacım zarar... <laughs> Aa, abi o ev ne senin için 109 TL, 110 TL bağış. Teşekkür ederim Kamparols. Kampa doğru okudum ben. <laughs> Teşekkür ederim 110 TL bağışın kesin hareket. O ev ne? O ev tek oda. Evet, tek oda bu modun olayı. Beni gördü. Geliyor. Git. Git. Ha gelemezsin ki. <laughs> Gelemezsin ki. Gelemezsin ki. Gelmişken şu küreği halledelim ya. Oo, az daha şey yapıyordum. Kaz abi buraları tamam. Hemen aldık. Foxy sana neyle saldıracağımı biliyorum. Gel buraya. Buraya gel.
Hey.
Buraya gel. Gel buraya. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gelemiyorsun değil mi eşek? Allah.
Ha, neyse gelme abi. Al şunu al kafana, şunu al lan. Ya ben bu kadar kolsuz olan mı herhalde ya? Al lan şu televizyonu al. Oo! Televizyon atmaz olaydım, adam geliyor. Hayır, hayır, şunu al. Anahtarı al. Anahtarı al. Al şunu, al şunu, geliyor. Tamam, güzel, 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 güzel. Şimdi kaçış anahtarımız, her şeyimiz hazır. Bu oyunda proyum kardeşim. Şu an gidip oradaki odunları söktüğümde ve bu key card'ı taktığımda her şey açılmış olacak. Ve Foxy bırak beni. Video çok kısa oldu arkadaşlar. Bir şey yapmamız lazım. <laughs> Daha 8 dakika bile olmadı video abi. Foxy, önce ben bir kapıyı açmak istiyorum. İzin olursa kardeşim. Yani sen... Abi ben bunu nasıl durduracağım? Bir de bu evde başka bir şeyler var mı lan? Merak ettim. Buzdolabı. Bir saniye. Aklıma gelen sizin aklınıza da geliyormuş şu an. Dur be, olmadı. Sağında yumurta. Gel. Bu sağında yumurta değil bu arada. Normal yumurta yani. <laughs> Dur şunu şuraya koyalım. Abi ismi Ömer, bak unutma, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim bağışlayın. Kesin hareket. Kamparos. Ömer. Kesin hareket dostum. Şimdi bu burada dursun. Şu suyu bir açalım abi. Yumurtayı yıkadım. Yumurtayı ne yıkadım bilmiyorum. Başka ne yapabiliriz abi? Tamam, iyi iyi. Yumurtamız güzel. Abicim. Bak bunu belki sen hatırlamazsın ama senin abin bunu çok iyi bilir. Tamam mı? Bende böyle bir tava var, böyle geliyorsun kafasın. Foxy niye bana bir şey yapmıyorsun? Foxy abinin intikamını alma zamanı bende. <laughs> Kanka ben bu... Adam benden haberi yok yani dostum. Şu elimdekini görüyor musun? Bu elimdeki... İşte bu yumurtanın gücü. Adam hiçbir şey olmuş. Yumurtayı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Erkek sen buraya gelirsin Foxy.
Hey.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Ama o nereye uçtu o? Neyse yumurta, sana veda etmem gerekiyormuş demek ki. Şu bisiklete binelim hızlıca. Aa geliyor. Geliyor, git. Git bisiklete bin, bisiklete bin, gelme. Gelme, bırak beni. Bırak beni oğlum, yakalayamıyor, yakalayamıyor. Foxy'den daha hızlı oldum, kanıtladım bu arada, onu gördünüz değil mi? O yüzden şu arabayı Recep İvedik arabamızı, ya şu ne Allah aşkına. O kadar bağırdım ki klip alma, yani kulaklığın uygulaması klip aldı, gelme ama bak dostum. Senin bug'ını buldum, sen buraya gelemiyorsun. Bak şöyle kafana vururum buradan. Tak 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 tak, kapıda kim var? Bak şarkı da yaptık. Ne oldu lan, gözünü mü tutuyorsun eşek? Ne oldu? Ne oldu, gelemiyor mu buraya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha buraya gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyor. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Erkek sen gel erkek. Cidden bu adam ne istiyor? Al lan şunu kafana. Ta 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 ta. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi saldır, hadi. Saldır. Kardeşim şu evin içine gireceğim ve şu levyeyle tüm her şeyi çözeceğim, tamam mı? Ama senden ricam beni görme. Dum düm dum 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 dum. Düm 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 dum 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 düm düm dum dum dum. Açıl açıl. Açıl. Al şunu. Al şunu. Şu an kapı açık. Al şunu. Aa, nasıl? Nasıl? Kilit nasıl açık değil? Ha evet, keycard mantıklı. Ve biz keycard'ı evde bıraktık değil mi? Evet, birazcık.
Birazcık eşek yaptı. Key card'ı kullanmış gibi. Ve key card burada. Bu ne lan? Oo, kitap al bakalım. Burada bir şey var mı diye bakıyorum da süt var. Tamam, bu bizim çıkış anahtarımız. Bunu niye unuttum bilmiyorum ama. Okey abi. Bu benim elimdeki çıkış anahtarım Foxy ve seni yenebilirim bu şeyle. Ama sen o kapıyı tutuyorsun. Abi çöp kutusunu niye şut atıyorsun? Bak bu çöp kutusu belki ailesi var bu çöp kutusunun. Al şu küreği dur. Belki ailesi var bu çöp kutusu. Onu bile tutturamadım. Oo, kürek nasıl durmuş? Lan. Bağırma lan, bağırma. Ne o? Çok korktum. Aşırı korktum. Foxy şu kürek var ya, kürek. <laughs> Öyle de bir durdu ki. Dur lan, deney yapacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Adam beni dinlemedi lan. Gel lan buraya. Hadi gel. Hadi gel. Titan T-Man Edit teşekkür ederim Mami'yle baş için. Gel lan hadi. Gel bak şuradan sektirip vuracağım. Tak. Olmadı. Tak. Evet istediğim gibi olmadı kesinlikle. Foxy bu küre... Abi sen FNAF 5 Location seviyorum galiba, şaka. Teşekkür ederim başlayın. Kesin hareket dostum. Kamparalı olsun Ömer. Sister Location sevmiyorum ya, çok zor. Kardeşim Foxy. Az önce şu çöp kutusunu abi... Bak lafımı yarıda kesiyorsun Foxy. Az önce şu çöp kutusunun kardeşi geldi bana dedi ki abisi bir şey yapmış. Bak sözlerim artık yarım kes. Bu nasıl bir cümle? Oğlum şu peynir de alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum elime ya. O çöp kutusu... Adam konuşturmuyor. O çöp kutusunun kardeşi geldi. O az önce şut çektim ve senden şikayetçi. Gel buraya. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi. Adam hiçbir şey umursamıyor. Şuna bak. <laughs> Tipe bak. Oh! Hadi gel, hadi gel. Bu adamı nasıl durduracağız abi? Biri bana... Aa, bunu çevirebiliyor mu? Yok. Ya ben o kapıyı açarım, bu oyunda bitiririm, haberin olsun, tamam mı? Ama dur, ama dur, o kapıyı açmam lazım. Tamam gelme, gelme, gel. Abi biri bu adama yardım et. Nerede? Ne oluyor? Bana ne oluyor? Fox, o evden çık. O evi terk et. Ama gelme. Şu an isteyerek bitirmiyorum bu arada. Hani adam izin vermiyor bitirmeme abi. Bak bir dur, lütfen dur. Bak seninle nezih bir dille konuşmak istiyorum. Ben yuukrp. Beni sen tanımıyor olabilirsin ama abim beni tanıyor. Ve bak seninle nezih bir dilde anlaşabiliriz, tamam mı? Abi ben konuşurken yüzüme baksan iyi olur yani. Ben seninle konuşurken yüzüme bak. Bak sakince lütfen git. Seni istemiyoruz. Hayatımızdan çık. Hiç kimse seni istemiyor. Bir hayal kırıklığısın Foxy sen. Seni sevmiyorum.
Foxy seninle hangi dilden konuşmam gerekiyor bilmiyorum ama lütfen git. Bak sakince git. Ben de evin arkasından ama bir saniye oradayken yetişirim ben oraya. Hadi. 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 Ha girdim. Girdim. Açtım kapıyı. Hadi gel lan Foxy. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ha, jumpscare yerken bile geçerim. Hadi gel lan Foxy, gel lan buraya da gelsin hadi. Ay hayır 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 hayır. Abi yani kimse şu oyunda şuraya gelip ölmemiştir ya. Abi aç şu kapıyı. Ya ben şunu nasıl eriteceğim? Nerede o flashlight? Şunu nasıl eriteceğim arkadaşlar ben? Bunu eritip şu kapının arkasında ne var görmek istiyorum ben şu an. Açın şu kapıyı. Ben bunu eritmek istiyorum ya. Buzdolabının fişini çeksin biri. Ya şunu da at şuraya, sesi geliyor. Abi baksana şu var ama ne için var mesela burada? Hiçbir şey yaramıyor. Atın şunu çöpe. Alın şunu ekrandan. Aha. Şimdi önceki oyunda beyin şerefsiz sadece yuukrp bir başlıyor. Teşekkür ederim dostum. Kesene bereket. Kesene bereket. Teşekkür ederim. Seni kimse linçlemiyor bu arada. Teşekkür ederim bağışlayın. Kesene bereket. Abi şimdi bu oyunda buraya en son geldiğimizde Fredbear'a geldiğimizde şurada görünmez Fredbear vardı. Peki Fox... Mahir teşekkür ederim bağışlayın. Kesene bereket. Peki Foxy olacak mı abi burada? Ben onu merak ediyorum. Bir saniye bir gözlem aleti ismi yok herhalde bunun. Nerede lan o? Bunu kafasına attığım an Foxy'yi öldürebilirmişim. Kapıyı bir çalayım. Merhaba Foxy. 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 Foxy kapıyı aç. Foxy. Foxy neredesin? Bu da mı görünmez ya? Ben bir saniye burada oyunu bitirsem ne olur? Şu an merak ettim. Çifte bitirme üstüne çifte bitirme, dur. Hakikaten lan. Şurada biri var sanki. Takılıp duruyor. Oğlum burada biri var şu an. Burada biri var. Foxy görünmez mi oldun? Bak bak bak, şurada biri var. Bak kafasına çarptı. <laughs> Başkan sebebi seni ta 2023'ten beri izliyorum. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket dostum. Çok fazla attın. Çok teşekkür ederim. İzlemen, like atman, düşünmen yeterli ya. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Abi ben şimdi gerçekten yani şu ekranda bile bitirsem oyun ne olacak ya? Çok merak ediyorum. Bak speedrun yapıyorum şu anda. Sayaç başlasın abi. Sayaç başlasın çok hızlı. Evet, sayaç bitti arkadaşlar. <laughs> Bak aşırı hızlı, aşırı hızlı, aşırı hızlı. Uç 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 uç. Tı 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 tı. Şuna takılsam kim gelecek ki? Takılamıyorum bile. Aa. Aa mezar boş. Çünkü vay be. Tam oyunu bitiremiyormuşum arkadaşlar. Video bu kadardı. Kaç dakika olmuş video? Oğlum burada kim var? Şu kim? Bak kafasına çarpıyor. <laughs> He tipsiz. Dur basket topunu kafasına atarsam bu kaybolur değil mi? Basket topunu ver abi.
Bak tam burada bak. Lan, lan dur. Bak biri var ve o nerede tam olarak, ona bir bakalım. Aha burada burada burada. Attım. Öldün mü? Ay, hiçbir şey olmadı. La bir bu kim? Beni bırakın. Evet, oyun bitiremiyoruz galiba. Ama bitti zaten. Neighbor diyor. Hani neighbor nerede kardeşim? Yeniden başlasak. Bu evde niye kimse yok? Yaşıyorum abi, yardım et, hep bağış yapıyorum. Kankam teşekkür ederim bağışın kesinlikle ama gerçekten bu kadar fazla yapmana gerek yok. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu kadar fazla yapmana gerek yok. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu oyun... Arkadaşlar sanırım herkes görünmez. O yüzden şu Recep İvedik arabasına bir tekme at. Tamam, videoyu burada bitirelim. Güzel bir çıkış oldu abi. Bilmiyorum ya, Foxy çok erken bitti ya şey. Burayı bitiremiyormuşuz, çok saçma. Mesela şurayı niye kazamıyoruz daha fazla? Kaz abi. Gereksiz saçma. Neyse arkadaş, yani evet. Videoyu bitirdim bu arada, kaydı bitirdim. Bence mod güzeldi. Bunun 1.5 halini isterseniz söyleyin. 1.5 halini isterseniz like atın. Pocoyo. O ne lan? Buraya girebiliyoruz mu? Ha, girebiliyoruz evet. Valla müzik çok güzelmiş. Her neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Mumlar alamıyorduk o başta. Mumları alamıyorduk. Yasin o mumları alabilmeyi ben düşündüm önceki <laughs> videoda ama olmuyordu. Neyse teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Her gün yayın yapıyorum hemen hemen ve her gün de video atıyorum. Her gün yayın yapıyordum bu arada. Ondan sonra araya bir şeyler girdi ama yine de bayağı bir yaptım bu ay. Daha da yapacağım ay bitmeden. Her gün de video atıyorum zaten. Videoya like atın, kanala abone olun. Hepinize teşekkür ederim. Bağışlayan arkadaşlar teşekkür ederim. Ömer'e ayrıca teşekkür ederim. Ya ben de bağış atanların ayrımı yok kesinlikle. Tüm bağış atanlara teşekkür ederim. Kesenize bereket. Yani miktar önemli değil. Like atmanız yeterli yani. <laughs> Ben tabii ki bağış atmanızı teşvik etmiyorum. Bir 5 TL de atmış. Bunun için teşekkür ederim. Kesene bereket dostum. O zaman İzlediğiniz için teşekkürler. Başka yerlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere diliyorum. Ben şimdi Galatasaray maçına gidiyorum. Tabii başa bir giriş yapacağım. Video girişi yapacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.